Fırtına da alışalım. Görüyor musun bir de hayvan? Evet abi, Mehmet abi çıkarttı.
İlk önce bir özel kafesini göster.
Özel ka- Abi özel kafes yapmış maşallah. Şöyle uçurduğu kuşlardan. Evet abi, antrenmanlı kuşlar getirmiş bugün Mehmet abi.
Özel kafesini bir göster.
Evet abi. İyi söküşlerden. Takım Mehmet abi bunlar. İşte erkek. Abi bir dişi bir erkek dedi.
Abi dişi
Evet abi. Dişi gerçekten çok güzelmiş. Abi yüz elli gelir mi bunlara yüz elli? Var mı abi yüz elli?
Korona, korona. Sizlere hastalık bulaşmasın diye.
Antrenmanlı kuşlar. Var mı abi fiyat? Yakın fiyat var mı abi? Gelir mi yakın fiyat? Ben yüz elli sordum, varsa bir fiyat bulun abi. Gelir mi abi fiyat? Bu da erkek. Dişi mi öde abi? Erkek. Evet abi. Bu da iyi hareketli. Şunun dördü de hareketli abi. Kuşlar güzel. Tane yetmiş lira. Abi tane yetmiş lira. Tane yetmiş lira abi. Var mı abi fiyat? Gelir mi abi fiyat? Tane yetmiş lira.
Halil Bey'den teberrüt.
Dördüne de fiyat bulabilirsiniz. Tane yetmiş lira. Gelir mi abi fiyat? Kuşlar güzel. Var mı abi fiyat? Yoksa fiyat kalıyor abi kuşlar. Yoksa fiyat kalıyor. yetmiş beş lira abi. Varsa bir fiyat bulun abi, hallederiz. Var mı abi fiyat? Erkek abi. Şu Bahadır abi. Var mı abi fiyat?
Artık kime yapacak? Yapacak olan
Tane yetmiş sorduk abi. Şu da erkek Bahadır abi.
Abi yoksa fiyat kalıyor burası. Ben yetmiş sordum, varsa bir fiyat sorun abi. Yoksa fiyat kal.
Mansur, en sağdaki bak, en sağdaki. Son saldığın o değil mi?
Kal. Aynen abi. Değil. Kaldırayım bir de abi. Yaşa lan vallahi Bahadır abi. otuz beş mi geldi?
Ha, hiç bilmiyorsan yarısını vur.
Yaşa lan vallahi. <laughs> Abi Bahadır abiden otuz beş lira geldi. Abi beş geldi. İsmail'den beş geldi. kırk lira. beş kardeşimden geldi. kırk beş lira. Abi Bahadır abi de kırk beş lira. Var mı abi takviyesi? kırk beş lira. elli lira. Abi elli.
Bundan almıyor şimdi.
beş mi geldi? beş geldi, altmış lira. Abi son on beş. Bahadır abiye son on beş. on geldi. Son beş lira. beş geldi. beş mi geldi?
Abi buradan beş geldi.
yetmiş beş liraya sat. Tım. Abi var mı yakın fiyat? Gelir mi abi yakın fiyat?
Teşekkür ederiz.
Abi Bahadır abi herkese teşekkür etti.
Kuşu nereye koydun?
Daha ne yapacağım? Tavanı bile. Yere de sefere gelip giden kuşlar yani.
Abi sefere gelip gelip giden kuşlar dedi. Var mı abi başka fiyat?
O karışmasın, dursun o.
Yoksa fiyat kalıyor.
İnerken onu da alır.
Abi yoksa fiyat kalıyor burası. Kal. Şimdi bunların yeri hangisi abi?
Kanka sıkıntı yok. Hepsi özel.
Masum köşede ben çıkarım.
İki tane daha ara kuşu var abi, onları da çıkar.
Abi var da.
Onlardan sonra iki tane daha var.
Abi buyurun. Daha cizik.
Abi buyurun daha çizik dedi. Evet abi. Tek, tek mi abi?
Tek bir tane.
Abi tek bir tane şöyle dedi. Maşallah.
Abi bu taş.
Kaç para soracağız abi buna?
Abi ne duyalım?
Versinler bak.
Bir fiyat gelsin diyor.
Abi fiyat gelsin dedi. Var mı abi fiyat?
Kaç para eksik?
Abi gelir mi bu yavruya fiyat? Abi fiyat gelsin dedi. Var mı abi fiyat? Gelir mi abi fiyat? Yavru güzel.
Var mı abi yavruya fiyat? Sağlığı falan gayet güzel. Tertemiz kuş. Abi yoksa fiyat kalıyor.
Fiyat gelsin ya, satılacak.
Satılacak mı? Abi yok mu fiyat? Yoksa fiyat kalıyor abi bu. yirmi geldi. yirmi geldi.
Abi kaça bitsin?
Abi dışarıda yani versinler kalır yani. Çok önemli değil.
otuz otuza ver.
otuz mu? Abi otuz üç lira bitir dedi. otuz geldi, beş takviye geldi buraya, yirmi beş oldu. otuz lira yukarıda. beş yukarı geldi, otuz beş lira oldu. Aşağısı yirmi beş lira. Satıyorum otuz beş liraya. Satıyorum otuz beşe. Sat. Dur. Abi şöyle iki tane sarı. Bunlar arazide uçuyor abi. Şu ıslanmış biraz. Abi kuşlar arazide uçan kuşlar. Kuşların oyunları falan açık abi. Antrenmanlı kuşlar. Biraz kutuda ıslanmışlar abi. Sıkışmışlar biraz. İkisinin de oyunu açık abi. Tane ikisi mi? Abi yüz lira gelir mi bunlara, yüz? Abi var mı yüz lirası? Kuşlar oyunları falan iyi sökük. Kuşlar arazide uçuyor abi. Gelir mi abi yüz lira? Var mı abi yüz lirası? Yakın fiyat var mı yakın? Var mı abi yakın fiyat? Yoksa fiyat kalıyor abi kuşlar. Abi varsa bir fiyat durun. Var mı abi fiyat?
Bize bir çay söylesene.
Benim, benim var. Abi yoksa fiyat kalıyor. Hala bana söylesene bir tane abi. Bir saniye. Var mı abi fiyat? Ben yüz sordum, varsa bir fiyat durun. Yoksa kalıyor abi kuşlar. Kal. Dur. İbrahim abi ara.
Sıra ver abi.
Sen başta Hasan Hüseyin.
Sen öyle.
Hasan Hüseyin var abi.
Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin abi geliyor.